Bâyezid-i Bistami'nin kabir taşında da bu yazılıymış. Padişaha men bedergahet penah averdem, der harimi hazretet ruhi siyah averdem, çar çiz averdem şaha ki der genci tünist, nisti aczü taksiru günah averdem. <laughs> Ya Rab. Bâyezid-i Bistami'nin kabir taşı da böyle diyor. Ey padişahlar padişahı olan yüce Allah'ım, harimi izzetine yüzü kara ve suçlu olarak geldim. Harimi izzetine yüzü kara ve suçlu olarak, mahcup olarak geldim. Barigahı mecdi uluhiyetine dört şey getirdim ki bunlar senin hazinende yok Allah'ım diyor. Dikkat ediyor musunuz Müslümanlar? Barigahı mecdi uluhiyetine dört şey getirdim ki bunlar senin hazinende yok diyor. Yok, aciz, taksirat ve günah getirdim, rahmet almaya geldim Rabbim diyor. Afiv almaya geldim Allah'ım diyor. Bağışlanmamı istiyorum yüce Rabbim diyor. Muhterem Müslümanlar, ya acaba İmam-ı Azam Efendimizin kabir yazısında hatırlayabilir miyim ki muhterem Müslümanlar? İmam-ı Azam Bağdat'ta camisini ve kabrini defaatla geçerken ziyaret ettik. Aziz cemaat, ya vakifen bi kabri, mütefekkiran bi hali, bil emsi kuntu mislek, gaden tekunu misli. İmam-ı Azam'ın kabir taşında da bu yazılıymış, bu dörtlük yazılıymış muhterem Müslümanlar. Ne diyor? İmam-ı Azam'ın kabir taşı ne diyor? Ya vakifen bi kabri, mütefekkiran bi hali. Ey kabrimi ziyarete gelip de benim halimi düşünen mümin kardeşim. Dün ben senin gibiydim, sen de yarın benim gibi olacaksın, unutma diyor. Dün ben senin gibiydim, ayaktaydım, binlerce talebenin üstadıydım, hocasıydım. Yarın sen de benim gibi kabre gireceksin, üzerine toprağı örtecekler. Hazır mısın diyor.